Sabahtan beri bir şeyler yapmak için motivasyon arıyordum. Dedim ki neden bir vlog başlatmıyorsun? Hem vlog çekmek amacıyla bir şeyler yapmış olacağım bugün. Hem de bir yandan bazı işleri halletmiş olacağım. Şimdi şöyle. Şimdi coğrafya ile alakalı bazı sorular çıkartacağım. Bunların konularını ses kaydını aldıktan sonra video haline getireceğim. Sabahtan biraz İtalyanca çalışmıştım. Bu neyse, bu şimdiliğin konusu değil. Şöyle sözlüğüm var. Böyle kitabım var. Böyle de öbür şey var. İşte bin kelimelik bir sözlük var. İlk çağda coğrafya. İlk çağda gerçekleşen coğrafi düşünceler Doğu Akdeniz, Mısır ve Möz İlk çağda gerçekleşen coğrafi düşünceler Doğu Akdeniz, Mısır ve Mezop... Çok şükür bitti. Böyle işte düzgün bir ses alana kadar tekrar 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 ve bunu bir dakikaya sığdırmam gerekiyor. Böyle hızlıca okuyorum, çıkarttığım notları, sonra kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Bir dakikayı indirip böyle shorts, reels olarak paylaşıyorum. Mesela şu an ilk çağda coğrafyayı bitirdim. Orta çağ, yeni çağ ve e, yakın çağda coğrafya var. Toplam dört konu. Ve bu dört konu normalde işte kırk dakikada falan anlatılabiliyorsa ben bunu birer dakikalık sürelerle dört dakikada anlatabiliyorum. Bu çok muazzam bir şey. Teknolojiyle olan bütün bağlantım şu an itibariyle bitti. Yani bugün içinde uğraşmam gereken teknolojik işler bitti. O yüzden şimdi de biraz mantar toplamaya falan gidelim dışarıya. Bir bakınalım ne var ne yok. Az mantar bulacağımın zaten farkındaydım. Şimdi size yanıma aldığım poşeti göstereceğim. Her gün bir avuç falan buluyorum zaten. Dedim ki bugün de çıkmaz herhalde. Her gün büyük poşette gelip küçücük bir şey toplayıp gidiyorum. Bu sefer küçük poşet alayım bakalım ne olacak dedim. Çok büyük ihtimalle çok daha fazla bulacağız diğer günlere göre. <laughs> Poşetim buraya gel. Bir. İçi böyle tam beyaz olanları değil. Şöyle göstereceğim bir dakika. Şurayı görüyor musunuz? Bakın kahve. Allah Allah, odaklasana. Hmm, şöyle bakın. İç tarafı daha pembemsi kahverengi oluyor bunların. Yani biz burada bildiğimiz için yiyoruz. Yine siz gidip bulursanız <laughs> toplayıp da yemeyin. Çünkü bir sürü farklı çeşidi var sonuçta mantarların. Şöyle farklı renkte olanlar. Turuncu gözüküyor ama aslında turuncu değil. Ne bu? Böyle ne bileyim böyle bir renk. Bir de ışıktan bile fark ediyor. Mesela az önce buradan böyle geldim. Hiçbir şey gözükmüyordu. Sonra bu tarafa döndüğümde yine gözüküyor mantarlar. O yüzden biraz iyi gezerek, bakarak yapmak lazım. Bu da ezilmiş zaten. Köpekler falan burada dolaşıyorlar. Onlar ezmiştir büyük ihtimalle.
Şunlar da var. Mesela bu da az önce gösterdiğim o pembeli şu poşetin içindekilerden aslında. Açılsana poşet. Evet, şunlardan. Mesela bunlar açık renkli. Bu biraz daha fazla durduğu zaman toprağın yüzeyinde daha fazla olmuş oluyor. Hani bazen kurtlandığı da oluyor aslında. Bunlar hani bir yere kadar, eğer çok sulanmışsa artık o zamandan sonra yem yemiyorsunuz ama bu şu an kurtarılabilir bir seviyede. O yüzden bunu da atıyorum. Bir de aslında mantar toplamaya yanlış yerden başladık. Normalde mantar aşağıdan yukarıya doğru toplanır. Çünkü o yapıları sebebiyle aşağıdan daha iyi gözüküyorlar. Şimdi pek çok kişi mantarı bu şekilde kurt tarafından yendiğini gördükten sonra bunu toplamak istemiyor. Ya diyor ki bu zaten kurtlanmış, neden toplayayım, gidip güzellerini toplamaya çalışıyor. Halbuki burayı biraz kurt yemiş, burayı keser atarsın, geri kalanını yiyebilirsin, temizdir, yıkarsın falan ama öbürlerinde kurt izi olmuyor. Mesela bu tür mantarları işte hayvanlar yemeye başlıyor, bir süre sonra ısırıyorlar falan. Çünkü hayvanlar biliyorlar hangisi zehirli, hangisi zehirsiz. Ona göre hani böyle takip ederek bunları da bulabilirsiniz. Burayı size pek çok videomda göstermişimdir. Şurada otururken tam olarak şurada. Az video çekmişliğim yok. <laughs> Ama burası da göçmeye başlamış. Şimdi fark ettim burayı. Normalde şurada su birikiyor, yukarıdan gelen sular. Ve burayı yavaş yavaş koparmaya ve böyle uçurumdan aşağıya doğru götürmeye çalışıyor. Şu ağaçlar olmasa büyük ihtimalle şimdiye gitmişti. Yani bu kışı atlatamaz, öyle söyleyeyim. Hatta tam burada bir videomda hangisiydi acaba hatırlamıyorum ama deplasmanda Placebo diye bir şarkı vardı bu Kaan Boşnak'ın. Onu açmıştım, onu dinletmiştim. Neyse şimdi mantarları alalım. Bu arada normal günlerde topladığıma göre gerçekten fazla topladım ve büyük böyle güzel güzel mantarlar topladım. Daha videoyu atmadan nazar değdirdiniz ya, yeter ama. Ve şöyle de bir şey var. Mantarı aramamanız gerekiyor. Sadece gezeceksiniz ve mantar size gelecek. Eğer bir şeye böyle çok odaklanırsanız bunu bulacağım, bunu bulacağım, bunu bulacağım diye eninde sonunda her şeyi mantar olarak görmeye başlıyorsunuz. Mesela bakın şu taşa. Bildiğiniz mantar ama yanına gidiyorsun taş. O yüzden şartlanmadan böyle yavaş yavaş <laughs> bir şeyle toplamanız gerekiyor. Video için kapak fotoğrafı fikri buldum. Kapağı aşağı yazacağım. Aykut sen ne getirdin ve bu fotoğraf. Bu ağacı Avatar filmindeki Navilerin kutsal ağacına benzetmiştim. Adı aklıma gelecek şimdi. Eyva'ya. Ama o videonun altına kimse yorumlara dönüp de dememiş ki aa aynısı çok benziyor falan diyen olmamış. Moralim bozulmadı değil buna. Acık da böğürtlen yiyelim. Gözüküyor mu? Hayır. Şimdi her ne kadar zehirsiz olduklarını bilsek de öncelikle bir kaynatıyoruz. Zaten şöyle şuradan görüyorsunuz. O şeyler, topraklar falan böyle üste doğru çıktılar. Sonra yıkayıp işte ne bileyim bir şeyler yapacağız. Şimdi bunlar benim topladıklarım. Bu siyah sulara bakmayın. Bunlar kendi suları zaten. Odaklamadı. Bunlar da işte daha önceden topladığımız burada kavak mantarı diye geçen bir mantar. Bundan çok fazla var. Eğer toplarsanız zehirlenme ihtimaliniz var. O yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. O yüzden toplama aşamasını da göstermedim. İşte bunları karıştıracağım şimdi soğanla falan kavuracağım. Ondan sonra işte yiyeceğiz bakalım.
Baharatını falan sonradan koyacağım. Çünkü eğer önce koyarsam tavaya falan yapışıyor sürekli. Tamam, bir yapılması gereken bütün işler bitti. En azından yarına kadar bir tane video çıkartayım diye düşündüm şimdi kendi kendime. Ama şöyle bir şey var, yaklaşık bir haftadır falan evden çıkmıyorum yani. <clears throat> Nasıl diyeyim? Şeye gitmiyorum, ilçeye falan inmiyorum. İşte buralarda gördüğünüz gibi bağda bahçede dışarıya çıkıyorum da hani köyün dışına çıkmışlığım yok. O yüzden bir dışarıya çıkmak istiyorum ama ne kadar zamanım var biliyor musunuz? yedi buçuk dakika içinde karar verip hazırlanmam <laughs> lazım. Nasılım ama? Hazırlandım. Ee, ne kadar sürdü biliyor musunuz? Tamı tamına altı dakika sürdü. Yani yeterli bence. bir buçuk dakikayı da minibüse koşarken e, harcayacağım. Kullandığım telekomünikasyon şirketini değiştirmeye çalışıyorum bir haftadır. Bir türlü olmuyor. Yani biraz artık evde zaman geçiriyorum ve kullandığım kota çok fazla internet paketi olarak. Bunu düşürmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Ama asla olmuyor. Farklı bir yere geçtiğimde şu an kullandığımdan daha da fazla bir şey meblağa denk geliyor. O yüzden büyük ihtimalle böyle kalacak şimdilik. Baktım ki telefon alamıyorum, bari biraz daha fazla kılıf ve kırılmaz cam alayım. En azından o isteğim geçsin diye düşündüm. Neon sarı aradım, bulamadım. Böyle altın sarısı bir şeye denk geldim. Bundan aldım ben de. Şimdi eve geldim. En son nerede kapattığımı unuttum bu arada. Gittim biraz oturdum, kahve içtim. Ondan sonra birkaç kitapçı gezdim ve e, A yüz bire uğradım. A yüz birde de şöyle şeyler buldum. Bir tanesi kendi kendine e, pratik Fransızca konuşma kılavuzu. Bir tanesi de kendi kendine pratik İspanyolca konuşma kılavuzu. İngilizcesi vardı, Rusçası vardı. E, Farsçası ve Çincesini göremedim. Bunun dışında İspanyolca, Rusça, bir de ne? Ya şöyle göstereyim en iyisi. Bunlardan vardı. Ee, işinize yararsa bakarsınız. Kılıfımı göstermeyi unutmuşum. Kılıfım bu. Böyle ben çok sevdim açıkçası. Siyah telefona da bayağı uydu. Tövbe estağfurullah, saça bak ne hale gelmiş. Şimdi epey zaman geçti buraya gelmemin üzerinden. Yine o mantar topladığım yerdeyim. Bunu videonun büyük ihtimalle sonlarına veya en sonuna bir yere koyarım ki öyle isteyen izlesin, ilgi duyan izlesin diye. Eğer bir yerde mantar buluyorsanız çok büyük ihtimalle onun bir türü topladıkça yeniden canlanacaktır. Bu en çok kavak mantarlarında gözüküyor. Bakın şimdi bunları topladım, bıraktım burada. Çok büyükler, aşırı büyükler diğer topladıklarımıza nazaran bu hale gelmişler. Buraya çok gidip gelen olmadı son zamanlarda. O yüzden e, toplanmamışlar, kalmışlar böyle. Mesela çok aşırı olmuşlar var. Bunları almayacağım. Bakın şuna. üç tane birden çıkmış. Odaklarsa göstereyim.
Böyle üç tanesi aynı kökten çıkmışlar. Şuraya bakın, şey gibi böyle Japon hobi bir şeyler oluyor, böyle fanusun içine falan koyuyorlar. Canlı yaşantı falan bırakıyorlar. Onun gibi olmuş resmen. Şurada da bir sürü var. Onların olmuşlarını, güzel olanlarını alacağım. Diğerlerini almayacağım. Şurada karşıda iki tane var. Bakın ters duruyorlar. Onları almıştım. Onları da göstereceğim birazdan poşete koyarken. İşte buradalar. Bunlar hem tam olmuşlar böyle artık, hem de muazzam derecede büyükler. Böyle bakın, bakın şimdi. Böyle bakın şimdi. Bir avuç mantar resmen. <laughs> Aykut bugün mutlu. Aykut beslenmesini tam <laughs> getirmiş.